Merhaba, bugün dünyanın yeni 7 harikasından biri olan Chichen Itza'dan bahsedeceğim. Chichén Itzá, Meksika'nın Yucatan Yarımadası'nda Valladolid ve Merida arasında yer alan Kristof Kolomb öncesi dönemde kurulmuş bir Itza Maya kentidir. Muhtemelen bir dönem Yucatan'ın dini merkezi olmuştur. Günümüzde Meksika'nın en çok ziyaret edilen ikinci arkeolojik sit alanıdır. Chichen Itza'da El Castillo Kale adıyla tanınan Kukulkan piramidinin yüksekliği üst platforma nazaran 24 metredir. 10. yüzyıl sonunda yüksekliği 40 metre olan Uxmal'daki piramitlerden daha alçaktır. 7 Temmuz 2007'de seçilen dünyanın yeni 7 harikasından biridir. Efsaneye göre kent 10. yüzyılda Quetzalcoatl önderliğindeki Tolteklerce alınmıştır. Kentteki önemli yapılar şunlardır. Kale adıyla tanınan Kukulkan Tapınağı ya da Kukulkan Piramidi, Mayalar bu piramidi astronomi ve matematik bilgilerini ortaya koymak istercesine belirli bir sistemle inşa etmişlerdir. Örneğin 4 cephesinin her birinde 91 basamak yer alır ki böylece 4 çarpı 91 ile bulunduğumuz 364 sayısının en tepedeki düzlüğü bir de eklediğimizde yıldaki günlerin sayısı olan 365'i bulmaktayız. Karakol denilen gözlemevi. Yapıya içindeki spiral taş merdiven nedeniyle olsa gerek salyangoz anlamında bu ad verilmiştir. Adı Maya dilinde esrarlı yazıların evi anlamına gelen Akab Dzib. Başrahibin Tapınağı, Savaşçılar Tapınağı, top oyunu sahası, İspanyollarca Rahibeler Manastırı adı verilmiş yönetim sarayı. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.